Merhabalar. Fizyoterapi programında amacımız doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle fiziksel engeli olmuş bireylerin tedavisine yardımcı olmak ve yaşam kalitesini arttırmak için fizik tedavi uygulamalarını uzman hekim ve fizyoterapist denetiminde yapacak fizyoterapi teknikerlerini yetiştirmektir. Meslek Yüksekokulumuz çevresinde yer alan sağlık kuruluşlarıyla protokoller hazırlayarak öğrencilerin mesleki uygulama becerilerini birebir çalışma ortamlarında kazanmalarını ve böylece iş yaşamına bir adım önde başlamalarını sağlamaktadır. Bu alandan mezun olan öğrenciler hastanelerde, tıp merkezlerinde, spor ve sağlık merkezleri ve huzur evlerinde çalışma imkanına sahip olabilirler. Alanında klinik tecrübeye sahip ve akademik eğitimine devam eden hocalarımız ile dinamik ve kaliteli bir eğitim öğretim süreci hedefliyor ve aklında sağlık olan öğrencileri de Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitemize bekliyoruz.